Hocam kanalına hoş geldiniz. FC26'nın ilk draft videosuyla karşınızdayım. FC26'da oyun başında biliyorsunuz ki Ultimate sürüm alanlara 2000 FP veriliyor. Ben de bu FP'nin bir kısmıyla drafta girmek istiyorum. Oyunu da ilk defa oynayacağım. Drafta girmek hata olabilir ama girmek istiyorum. Evet, 300 FC points büyük bir hata yapıyor olabilirim ama oynamak istiyorum oyunu ve güzel kartları denemek istiyorum. 4-2-3-1, 5-3-2, 4-1-2-1-2. Tabii ki arkadaşlar bu videoda hiçbir challenge olmayacak. Yani bir zahmet challenge yapmayayım. 4-2-3-1 geniş iyi gibi sanki. 4-2-1-3 mü yoksa? Geçen senenin meta taktiği biliyorsunuz ki 4-2-1-3'ü deneyelim bakalım. Ama güzel kartlar ver ya lütfen bana. Oo! <laughs> Ne diyorsun ya? İşte bana böyle gel ya. Ronaldinho'dur herhalde değil mi? Draft oynamak keyifliymiş ya. Beşini birden alamıyor muyum peki? <laughs> Ben sığdırırım onları bir yerlere. Ronaldinho ya babadır. Ronaldinho. Zidane'ı da çok merak ediyorum ama Ronaldinho burada ya. Ronaldinho'yu aldım. İnşallah böyle devam eder draft. Hadi. Aynen devam eder. Ama olsun olsun. Gabriel Jesus daha mı garanti olur? Neyse Jesus'u alacağım çünkü kimyadan korkuyorum arkadaşlar. Premier Lig'den akarız. Uuu, ne diyorsun? Evet, çok Hansen'i merak ediyor. O yüzden Hansen'i merak ediyor. Aldırdılar bana Hansen'i. Yapacak bir şey yok. Aldık. Devam. <laughs> Oğlum ne yapıyor lan bu oyun? Ne yapıyor lan bu oyun? Zico Baba'yı alırım burada. Zico Baba'yı alırım. Kimyayı merak etmeyin. Ben ayarlarım diyor oyun. Bu ne oğlum? Acil drafta girin. Acil drafta girin. Ronaldinho ile. Benim 100 milyon izlenecek video başlığım belli. FC26'nın ilk haftasında Ronaldinho ile oynadım. <laughs> Burası kötü geldi ama Caicedo iyi kart bu arada. Kötü de gelmemiş. Caicedo çok iyi kart. Ben bunu merak ediyordum. Caicedo'yu alacağım. Zico'yu geçtik. Caicedo'ya geldik. Buradan Hakan Çalhanoğlu burada 10 numara her yerde geldi. Declan Rice, Tonali. Declan Rice 15 kimya yapıyor. Tonali 14. Declan Rice alayım mı? Tonali mi? Rice'a girdim. Rice'a girdim ne ya? <laughs> Rice'ı aldım. Sağ beke geldik. Uuu, Frimpong. O da merak ettiğim bir karttı. Alır kaçarım buradan. Oğlum çok iyi kartlar atıyor ya. İnanılmaz. Nazar değdirdim galiba. Şimdi Klosterman kaç kimya veriyor? 1 kimya veriyor sadece. Boscagli 2 kimya veriyor. Ya ben Klosterman'ı alırım burada. Boscagli bir kimya için daha onu almam. <laughs> Rice'a girdim de. Yok bugün açılıyor. EA Play ile açabiliyorsun bugün. Shorts videosunda anlattım. İzleyebilirsiniz Ugam oradan. Buradan kim? 19, 20, 22. Gertrude Danso. Ama Gertrude daha iyi arttırıyor.
Şalabap. Gertruda'yı alayım ya. Bayağı kişi arttırıyor çünkü. Süper. Şimdi sol beki de açıyorum. Abi ön taraf çok iyi oldu. Uuu, Maatsen. Carreras Real Madrid'deki ama bu kimyayı çok arttırıyor. O yüzden aldım. Hadi güzel bir de kaleci ver bana. Manchester City Donnarumma. Muslera. Son anda değil. Muslera Galatasaray'da değil lan. Sededit gelir mi buraya? Vicario'yu aldım. Sededit'imi de verdiğime göre Vicario'yu aldım. Devam. Ne diyorsunuz? Scott. Ama Scott'ın yerinde şey oynuyor Frimpong. Frimpong sağ kanat da oynuyor da oynatamam onu orada. Yani McCabe'i alabilirim belki sol beke. Çünkü Scott'ı oynatmayacağım. Ben burada McCabe'i alayım. Aldım. Oyuncu seç, devam. Dodo. Dodom. Dodom geldi. Dodom'u alırım burada. Dodom'u ihanet edemem. Dodom'u alırım burada. Dodom'a selam olsun. Aldım. Eze. Bak Eze de merak ettiğim bir kart. Hızı çok yavaşmış Eze'nin. Bu beni biraz hayal kırıklığına uğrattı ama yine de Eze'yi alırım. <laughs> Dodo al kaç yazıyor Dodo'da. Oğlum ne oluyor? Vinicius Santrafor da oynuyor. Brezilyalı hem de. Vinicius Junior gel bakalım. Tak. Hücum hattına bak, hücum hattına. Kafayı yersin kafayı. Abi draftta karşıma herhalde şey Anders Vejergang falan çıkacak. Bu kadar iyi verdiğine göre Camavinga'yı da verdi. İnanılmaz ya. Vini vallahi çok iyi atıyor. Kerkenez geldi. Kerkenez oynar mı? Kerkenez oynayabilir ya. Hem Liverpool kimyası. Maatsen'den de daha iyi, onu aldım. Harbiden oyunun ilk haftası şu kadro kendi kadrom olursa VL'ye girsem var ya. Daha başka bir şey istemem herhalde. Devam. Nico Williams da geldi oğlum. Mesela Nico Williams geldi, deneyemeyeceğim belki de, biliyor musun? Yani kadro o kadar iyi ki. Kadro iyi ki. O kadar iyi ki. Mendy. Eski Goat düşmüş şimdi. Dybala'yı alayım. Trivela şeyi var, yeni gelen kart. Onu deneriz belki. Ulan bugün geleceğini biliyordum be. Centror. Hangi günün geleceğini? Munetsi. Benitez'i aldım. Son oyuncu bir de kaleci var. Savinho. Bak Savinho'yu oyun başı kimya için başlatabilirim. Hansen'i ikinci yer alabilirim. O da iyi oldu.
Kaleci. Kalecim kötü değil. Yo, Vicario varmış. Unuttum Vicario'yu. Arias'ı aldım. Teknik direktörümü de alıyorum. Ben kadroyu kurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk draftım yani belki çoğu draftımdan, ilerideki çoğu draftımdan daha iyi oldu. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor.
Size merhaba.
Aa, Türkçe spikeri de bir maçta ilk defa duyacağız maç olarak.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Bugün yepyeni bir takımın ilk profesyonel maçını hep birlikte izleyeceğiz.
Rakibin kadro nasıl? Oha! Ona da iyi vermiş ha. Ona da iyi vermiş.
Serüvenlerine nasıl başlayacaklarını gerçekten çok merak ediyoruz. Bu mücadelede yorumcumuz Ertem Şener de bizimle birlikte olacak.
Ona da iyi vermiş. Vallahi ben aldım. Ha, PC. PC'de nasıl oluyor bilmiyorum.
Teşekkürler Özkan.
Ben bilgisayar PlayStation aldım.
Öncelikle tüm futbol severlere selamlarımı iletiyorum.
EA Play'e girdim. Direkt deneme sürümünü başlattırdı bana.
Bugün gerçekten nadiren karşılaştığımız
Deneme sürümü gözükmüyor mu? Oğlum bu çok iyi gözüküyor. Evet, ekran çok iyi gözüküyor değil mi? Savinho baba, seni bir alalım şöyle kenara. Başka değiştirmeye gerek yok. İki stoperin biraz sadece düşük kaldı ama o da iyi gibi.
Bilir. Rodrigo mutlak fırsat buldu ve topu ağlara gönderiyor.
Yedim. Olur bakıp yap bakayım. Ben şu biraz da klasik kameramla oynayayım bakalım. Ne kadar fark edecek. Vini offside yok.
Şimdi karşı atağa çıkma şansı. Vinicius Junior golünü attı.
Vinicius ilk golüm. FIFA'daki ilk golüm Vinicius'tan geliyor.
Tehlike geçmiş değil.
Abi şu topu çıkarın artık.
Bu pası kesmeyi başardı.
Hayır. Ya hayır ya.
Ve gol!
Böyle bir gol mü var ya?
Skor üstünlüğünü bir kez daha.
Vini. Vini çok iyi çıktı.
Çok net fırsat.
Zico. Zico.
Ve skoru eşitledi.
Zico attım. Attım işte bu.
Attığı bu golle takımına büyük bir ivme kazandırabilir.
Hadi. Güzeldim ya. Vallahi şey.
Başarı var. Öne geçme şansı.
Bravo Vicario.
Kaleci bu gole izin. Rice.
Git. Harika pas.
Şut fırsatı var. Çok etkili bir denemeydi ama.
Hayır ya Caicedo.
çok ama çok basit bir hata.
Rakip kaleye doğru yükleniyorlar ve son anlarda atacakları bir golle bu maçı kazanabilirler.
Vini. Vini.
Ve gol geliyor.
Zico. Zico.
Skordaki denge bozuluyor.
Zico. Zico. Zico.
Son bölümde büyük bir avantaj yakalıyorlar.
İlk draft maçını kazanıyoruz. Dakika 93. Dakika 93. Çıldırıyor taraftar, çıldırıyor. Bitir hocam, bitir.
Ve hakem maçı bitiriyor.
Bitti, bitti. İlk maçı kazanıyoruz be.
Konuk takım bugünkü mücadeleyi kaybediyor.
Ulan çok zordu ya.
Bugün rakiplerine karşı orta saha kontrolünü pek sağlayamadılar ve bir farkla boyun eğdiler.
Oh. FIFA hocam farkı. Teşekkürler. Bu tarafı vardı. Sakın R9 çıktı deme adama.
Karşılaşma için tüm şartlar müsait. Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum.
Sakın. Kesin çıktı. Kesin çıktı.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le anlatımdayız. Güzel bir mücadele izlemeyi umuyoruz.
Ya abi ya. Abi saçmalama ya.
Stadyumda ne kadar harika bir atmosfer olduğunu ve Jude Bellingham
Unuttum ya Dodo'yu.
Bu arada gol pozisyonunda.
Vini.
ve bu şutu kurtarıyor.
Lan kaleciyi oynatmış, hiç fark etmedim ya. Vini. Vini git, Zico bomboş git.
Vinicius Junior aradan harika gördü. Zico ara pasına yetişti ve tehlike büyüyor.
Zico kale boş. Bravo.
Gol, gol, gol!
Bu iyi Kerem abi, defansa çekerdim ben burada.
Oldukça erken bir gol.
Eyvah. Hayır ya.
Ve beraberlik golü geliyor.
Hansen Vini'ye. Vini vur.
Havadan koşu yoluna doğru. Ve top ağlarda.
Vinicius. Çok iyi gol.
Maçta yeniden öne geçiyorlar.
Şey talimat vermediğim için herhalde.
Topun gittiği yerde Kaka.
Eyvah. Yedim işte ya.
Ronaldo. Ve top arada arka arkaya top kayıpları izliyoruz.
Ronaldinho. Yap baba. Neler diyorsun sen? Neler diyorsun? Hadi vur.
Ronaldinho.
<laughs> FC26'nın ilk ikonik golü.
Gol, gol, gol. Şimdi öne geçiyorlar.
Uf. Ronaldinho. Ya kaçıyor. Kaçıyor, yedim ya.
Rakipleri bir gol farklı önde ve top ağlarda. Kanat bölgesindeki açık alandan ilerleyebilir. Şimdi takımını öne geçirebilir ve topu ağlara gönderiyor.
Hayır ya.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
O ne ya? Ya hadi yürü git ya.
Ve farkı ikiye çıkaran gol geliyor.
Bu nasıl bir gol ya?
Kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Yapacak bir şey yok. Adama sallamıyorum. Adam iyiydi ama üzücü.
Ve hakem maçı bitiriyor.
Sergi.
FC26'da hani momentum gidiyordu. Bu ne iş? Draft videosunun <laughs> sonuna geldik. Paketi açalım bari. İlk ikinci maçtan kaybetmek üzdü beni. Çok güvenli gidiyordum yani. Hiç kaybedeceğimi düşünmüyordum. Ama yapacak bir şey yok. Premium altın, Jumbo altın ilk bir galibiyete göre iyi verdi bence. Premium altını açıyorum önce. Aha stoper. Fransa. Arap Ligi'nde Al Nassr'da kim kaldı? Fransız. Kim bu? Simakan, Simakan. Para ediyor mu ki? 81. Türkçe spiker geldi şeye. Estevao. Estevao neymiş lan? 90 hızı var. 1900 falan ediyor. İyi. Simakan para ediyor mu? Yani bir 1040 jeton geldi. Bir de oyuncular da geldi. İyi. Jumbo altın paket. MO. Yine Volkat galiba. Hangi ülkeydi lan? Serie A. Aa, Zambo Anguissa geldi. Zambo Anguissa da hiç fena değil ha. Kaç reytingi? 82. İyi kart, iyi kart. Evet, tema çok güzel ya. Ben de temayı çok beğendim. Mateta da geldi. Zambo Anguissa. O da 1000 küsür. Ve şuradan çok fazla teknik direktör ligi, cart curt bunlar var. Bunları satayım şöyle. Mimar falan kalsın. Gayet iyi bence. Gayet iyi verdi. Kadromu da iyi düzenledim. John Zatater falan bir şeyler de var. Yani ilk draft videosu çok hızlı bitti arkadaşlar. Kusura bakmayın ama siz daha fazla böyle video gelmesi için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Buradan kanala gidebilirsin. Buradan bir önceki videoya gidebilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.